İnsan katil olabilir, affolur. Zina yapar, affolur. Faiz yer, affolur. Ama sihir ve büyüyle yapanlar için umulur ki affolunur ifadesi var. Kişi büyü ve sihir yaptırdığı zaman küfre düşer. Ne yapar? Küfre düşer. Allahu Teala'nın yasak olmuş olduğu bir fiili yapmak, eylemi yapmak onun kafir olmasına vesile olur. İnsanlar kendilerine ait olan silahları terk ettiklerinde onlara büyü ve sihirin tesir etmesi daha çabuk olur. Abdestsiz dolaşmak, namaz kılmamak, Allah'a kulluk yapmamak. Toplumda karşı karşıya kaldığımız insanların e, müşkile düştüklerinde Allahu Teala'nın insanların başına vermiş olduğu musibetleri başka sebeplere bağlayarak, işte efendime söyleyeyim büyüye, efendime söyleyeyim sihire, efendime söyleyeyim başka başka şeylere bağlayarak daha sonra bunlardan kurtuluş ve kurtulmak ümidiyle insanlar pek çok şekilde, tabir ifadesi yanlış anlaşılmasın, işte bazı insanlara gidip muska yazdırmaları, efendime söyleyeyim e, cinlerden olduklarını söylemeleri, işleri rast gitmediği zaman, işleri ters gittiği zaman bunları onlara bağlamaları ve daha sonra internette çok sıklıkla karşı karşıya kaldığımız işte yıldıznamedir, işte efendime söyleyeyim sende cin, cin var, sende sihir var, sende büyü var gibi ifadelerle o kadar çok karşı karşıya kalıyoruz ki insanlar da müşkül duruma düştüklerinde bunların kapılarını maalesef çalıyorlar. Ne yapıyorlar? Bunların kapılarını çalıyorlar. Ya suistimale uğruyorlar, eğer düzgün insanlara bulamazlarsa, düzgün insanlara düşmüyorlarsa, işte her önüne gelen sıkıntıda olduğu için gayba ait şeyler ya da geçmişe ait olan şeyleri duyup, işte geçmişinde şöyle olmuş, şunda şöyle olmuş gibi, başına şu musibet gelmiş, şöyle olmuş gibi şikayetlerle beraber ya eşlerine bu meseleye yanıyorlar ya başkalarına yanıyorlar. Ondan sonra başlıyorlar işte bunları da kendilerine okuyacak, kendilerine muska yazacak insanların yanlarına gitmeyi. Böylece giderek de burada da ne yapıyorlar? Suistimale uğruyorlar. Hak ehlini bulan, yani doğru bu işi yapanlarla doğru bu işi yapmayanlar arasında bir sürü sıkıntılar yaşıyorlar ve bunlarla beraber kendilerinin kurtulacağını ümit ediyorlar. Şimdi sihir hak. Bunda bir itirazımız yok. Nazar hak. Bunda bir itirazımız yok. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hadis-i şeriflerinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme de bazı şekilde Hayber'in fethinde işte efendime söyleyeyim büyü ve sihir yapıldığı ifade edilmiş. Buhari'de geçmiş, muhtelif kaynaklarda geçmiş. Sihir haktır, batıl demiyoruz. Nazar haktır, batıl demiyoruz.
Efendime söyleyeyim, haset haktır. Bunlara kötü olarak ifade edilen Kur'an-ı Kerim'de Harut ve Marut hikayesini biliyoruz. İki tane melek, işte iki tane melek denilen melek ahlakına sahip olan iki tane insanın, yani iki tane meleğin yeryüzüne inip insanlara Babil'de özellikle sihir ve büyü öğrettiklerini ama onlardan söz aldıklarını biliyoruz. Yani size biz Allah tarafından gönderilen imtihanlarız. Bu imtihanlara göre siz bu işleri öğrenirken karı koca arasında ayırmayacaksınız, bu işleri yapmayacaksınız gibi söz alıp ondan sonra insanlara bu ilimleri öğretiyorlardı. Demek ki sihir ve büyücülük ta öteden beri Adem Aleyhisselam'dan bu zamana kadar gelip gittiğimiz yerlerde ne diyorduk? Bu tip, bu tip sihir ve büyü işleri var. Musa Aleyhisselam'ın Firavun'un büyücülerine karşı onların sihirlerini batıl eden Hazreti Musa'nın elindeki asa ne olmuştu? Yılan olup diğer büyücülerin yapmış olduğu sihirleri yutmuştu. Demek ki sihir var, haset var, nazar var. Bunların hepsi var. Geçerli. Felak suresi Kur'an-ı Kerim'de Kul euzu bi felak, Kul euzu bi nas. Özellikle Felak'ta düğümlere okuyan üfürükçülerin şerrinden Allah'a sığınırım ayeti var. Şimdi bu kadar şey var olduktan sonra bunun eğrisiyle doğrusunu düzgün ayırmak gerekiyor arkadaşlar. Bunların eğrisiyle doğrusunu düzgün ayıramazsanız nereye gideceğinizi, ne yapacağınızı çözemezsiniz. Bir kere şunu bileceğiz ki Allahu Teala bir insana hayır vermeyi murad ederse onu engelleyecek hiç kimse olmaz. Allahu Teala da bir insana şer ulaştırmayı, şer eriştirmeyi murad etmişse ona da mani olan olmaz. Kadim bir gelenek olarak sihir, büyü, bunlarla uğraşan insanlar her millette, her devlette var. Bunların daha çok etki yerleri insanların maneviyatları oluyor. Şimdi diyor ki hadis-i şeriflerde gelen hadis-i şeriflerde kebair günahlardan bir tanesi, yani büyük günahlardan bir tanesi büyü yaptırmak. Kur'an-ı Kerim'de büyü yaptıranlar için çok acı ve çok ciddi manada tehdit var. Allahu Teala diyor ki büyü yaptıranlar için bize gelen ifadelerde, hadislerde şunlar, umulur ki affolunurlar. İnsan katil olabilir, affolur. Zina yapar, affolur. Faiz yer, affolur. Ama sihir ve büyüyle yapanlar için umulur ki affolunur ifadesi var. Umulur ki affolunur.
Ne yapar? Umulur ki affolunur. Çünkü insanlara zarar vermenin en kolay yolu onu öldürmüyor, onu vurmuyor, onu yaralamıyor, çekip de vurmuyor. En kolay yol ne? Devlet kanunlarında şimdi artık suç kabul edildi. En kolay yol sihir ve büyü yaptırmak. Karı koca arasında yaptırmak, aile arasında birbirlerine yaptırmak, milletin işini bozmak, milletin işini kötüye çıkartmak. Bunların hepsi nedir? Hasetten kaynaklanıyor, karşı tarafa zarar vermekten kaynaklanıyor. Bir şekilde birbirlerine zarar vermiş oluyorlar ya da vermemiş oluyorlar. Ya da kendisine zarar verdiğini düşündükleri için büyü ve sihire müracaat ediyorlar. Ne yapıyorlar? Büyü ve sihire müracaat ediyorlar. Kişi büyü ve sihir yaptırdığı zaman küfre düşer. Ne yapar? Küfre düşer. Allahu Teala'nın yasak olmuş olduğu bir fiili yapmak, eylemi yapmak onun kafir olmasına vesile olur. Onun ne yapmasına sebep olur? Kafir olmasına sebep olur. Allah muhafaza ne yapar? İmandan çıkar. Sihrin, büyünün iyisi ya da kötüsü olmaz. Özellikle hanımlar, özellikle kadınlar en çok rağbet ettikleri, daha sonra erkekler belki bir ihtimal. Zarar vermek konusunda gidip bunların kapılarını vuruyorlar. Yapan da yaptıran da bu konuda günah işlediği zaman kafir olur. İnsanlar kendilerine ait olan silahları terk ettiklerinde onlara büyü ve sihirin tesir etmesi daha çabuk olur. Abdestsiz dolaşmak, namaz kılmamak, Allah'a kulluk yapmamak, birine sihir yapılmışsa daha çabuk tesir bulur. Çünkü sen günde beş vakit namaz kılarak, sabah namazını kılınan kişi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifi var. Evden çıksa o gün, bütün gün boyunca ne yapar? Muhafaza edilir. İnsan namazını kılmaya başlasa ve abdestli gezse ne yapar? Sihir ve büyüden kurtulmanın en önemli sebebi abdestsiz gezmemek. Namazı terk etmemek. Çünkü bir namaz vaktinden bir namaz vaktine kadar korunuyorsanız, bir namaz vaktinden bir namaz vaktine kadar geçen sürede namaz kıldığınız zaman ne yaparsınız? Allah'ın izniyle korunursunuz. Abdestli olursanız korunursunuz. Namaz kılmazsanız, Allahu Teala'ya kulluk yapmazsanız, Allahu Teala'nın da kaderine uygun düşmüşse yapılan şer size hemen isabet eder. Kaderde hiç, kaderde olmayan hiçbir şey olmaz. Kaderde olmayan hiçbir şey olmaz. Siz kendinizi boşluğa verdiğiniz zaman Allahu Teala size şerri murad etmiştir. İstemese de istese de O işleri yapmadığınız için o şer gelir kaderinize uygun düşer. O sihir ne yapar? Tesir eder. İyilik gelecekse siz iyi şeyler yaparsınız, o ona vesile olur. Güzel yaşarsınız. Size bazı şeyleri ne yapar? Çabuklaştırır. Her şeyi sihirden niye büyüden biliyorsunuz ki? Gidiyorsunuz hocalara, gidiyorsunuz yıldızname bakanlara, bilmem nelere. O söylüyor, onun doğru söylediğini kim biliyor? Onun doğru söylediğini kim biliyor? Sizin yıldıznamenize baktı, dedi ki sana büyü yapılmış, falancı yapmış filancı. Kim onun doğru söylediğini biliyor? Onu doğrulayacak olan ölçü ne? İnsana sihir tesir ettiği zaman o sihirin etkisi nedir? Cin musallat olduğu zaman o cin musallat olmasının etkisi nedir? Psikolojik mi? Fizyolojik mi? Ruhsal mı? Ben söyledim. Sen de bir şeyleri bahane bulmak istedin. Sebep bulmak istedin. Bana büyü yapılmış. Bana sihir yapılmış. Bana bilmem ne falanca filanca şu yapmış. Şunu şu yapmış, bunu bu yapmış. Ya oğlum önce sen Allah'a kulluk yapıyor musun? Bütün silahlarını terk ediyorsun. Zaten o şeytanın, şeytanın oyuncağı olmuş yapan da yaptıran da. Körün istediği bir göz. Haşa Allah verdi iki göz hesabı. Zaten şer, şerre alet olan şeytan zaten senin yoldan çıkmanı istiyor. Onun da çıkmasını istiyor, senin de çıkmasını istiyor. Ondan sonra gidiyorsun. O şerre alet oluyorsun. Onun istediği de oydu zaten. Hem küfre düşüyorsun, hem günaha düşüyorsun. Ondan kurtulmak için olur olmadık işler yapıyorsun. Olur olmadık işler yapıyorsun. Ne yapıyorsun? Olur olmadık işler yapıyorsun. Kur'an'a uymuyorsun. Sünnete uymuyorsun. Namaz kılmıyorsun. İnsan muska yazdırabilir. Adette var, örfte var, gelenekte var. İçinde Allah'a şirk koşulacak lafızlar olmaması lazım. Bilinmeyen manalar olmaması lazım. İçinde tılsımat olmaması lazım. Kim neyle umuyorsa bir şey, Allah onu ona havale eder. Ne yapar? Allah onu ona havale eder. Kur'an insanlara şifa ve rahmet kaynağıdır. Muska yazılabilir. Kur'an ayetleri fayda verir. Ama siz Allah'a ibadet etmedikten sonra, kulluk etmedikten sonra boynunuza Kur'an assanız ne olacak? Bir ay iyi olursunuz, ikinci ay darmadağın olursunuz yine. Çünkü Allah belki sana o musibeti, belayı vererek, o sıkıntıyı vererek senin Allah'a kulluk yapmanı istiyor. Başına musibet vererek, hayır da şerde Allah'tan gelmiyor mu? Öyle iman etmiyor muyuz? Allahu Teala senin başına öyle bir sıkıntı vererek kılmadığın namazı kıl diye sana belki hatırlatma yapıyor. Almadığın abdesti al diye belki sana hatırlatma yapıyor. Sen çünkü cemallikle, güzellikle Allah yoluna çağrıldığı zaman gelmiyorsun.
Bela, musibet gelecek. Allah'ın kapısına yapışacaksın. Ya insan genişlikte de, darlıkta da, bollukta da Allahu Teala'nın kapısına gitmekten başka bir kapımız var mı? Ya Allahu Teala'nın kudreti olmadan yaprak mı kımıldar ya? Allah müsaade etmediği müddetçe onun sana ne tesiri olabilir ya? Hazreti İbrahim, Hazreti İsmail ne yapmak istedi? Kesmek istedi. Bıçak kesti mi? Peygamber olduğu halde kesti mi? Allahu Teala Süleyman Aleyhisselam'a bütün mahlukatını emrine verdi, cinlere hükmettirdi. Demek ki kudreti ilahi sana bunu bahşetti mi? Onun ne kudreti kuvveti var ya? Onun ne kudreti kuvveti var? Siz kuvveti kudreti cinlerden mi biliyorsunuz? Onun da bir sahibi var, senin sahibin olduğu gibi Allah. Allah'a şikayet etmeye becer. Kulluk yap. Ya eyyühellezine amenu vestayinu bis sabri vesselam. Başın dara düştü namaz kıl. Başın dara düştü Kur'an oku. Başın dara düştü ibadet yap. Bunların hiçbirini yapma. İbadet yapma, taat yapma. Sihir oldu, benim başıma bundan geldi. Ya Allah dilemezse olmaz. Belki senin hidayetini bulman için sana zahmet verdi, meşakkat verdi. İnsanlar burada birbirlerine, herkes birbirine zarar verebiliyor. İyilik de yapabiliyor. Doğru mu? Ki imtihan şartı içinde yapan da yaptıran da cehenneme gittiği gibi ona sabreden, onun için şifa arayan da ecir kazanır. Ecir kazanır. Kim diyebilir ki ecir kazanmaz? Kazanır. Mümin başına bir bela geldiği zaman ona sabreder, sevap kazanır. Müminin başına bir hayır geldiği zaman şükreder, sevap kazanır. Ya siz Allahu Teala'nın kudretini niye yaban atıyorsunuz ya? O gittiğiniz insanlar da Allahu Teala'nın ayetlerine sığınarak Allahu Teala'ya bir dilekçe yazmıyorlar mı? Onu tesir ettiren, onun halkını tesir, halk ettiren Allah değil mi? Diler tesir ettirir, diler tesir ettirmez. Siz kendi kulluğunuza bakın ya. Siz kendi kulluğunuza bakın. Aciz olan varlıklara, cinlere bir şey isnat ediyorsunuz ya. Eski cahiliye devrinin insanları çöle çıktıkları zaman cinlerin kendisine zarar vermemeleri için, cin suresinde geçer bu. Onlara adaktadırlardı, onlara tapınırlardı. Onlar da tapınmayı sever. Yoldan çıkartmayı sever. Adak adarlardı falanca filanca cine bilmem neye, şunlara bunlara bize iyilik yapsın diye. İyilik versin diye. Ya da ondan korunsun diye. Onların da azgınlıklarını, Allah'a karşı tuğyanlarını arttırırdı. Ta ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem gelip onlara İslam'ı tebliğ edince onların içinde iman edenler de oldu. İman edenler olduğu gibi iman etmeyenler de var. İçimizde ahmaklar da var, başka dine mensup olanlar da var diyor Cin suresinde.
O da Allah'ın yarattığı mahluk. Bu kadar bir taraflarınızın kaldırmanıza gerek yok. Onlardan öyle korkmanıza gerek yok. Allahu Teala'ya kulluk yapan insan, Allahu Teala mahlukatın tamamını ona musahhar kılar. Onun emrine verir. Süleyman Aleyhisselam'a şeytanlar hizmet ediyordu. Cinler hizmet ediyordu. Lan şeytan hizmet ediyor. Şeytan hizmet ediyor, şeytan. Demek ki Allah emretti. Şeytana da sebep bulmayın. Allah size şer vermeyi murad ettiyse veriyor. Allah şeytana emretti. Süleyman Aleyhisselam'a gidip hizmet edeceksin diye. Paşa paşa hizmet etti. Ne yaptı? Paşa paşa hizmet etti. Cinlere emretti. Dedi ki Süleyman Aleyhisselam'a itaat edeceksiniz. İlmini de verdi. Süleyman Aleyhisselam'a itaat ettiler. Ya Allah'a hakiki manada kul olana bütün mahlukat itaat eder. Siz Allah'a isyan ediyorsunuz. Başlarınıza bir sürü iş geliyor. Allah sizi belki itaate davet ediyor. Siz hala isyanda ısrar ediyorsunuz. Müstahak oluyorsunuz. Müstahak oluyorsunuz. Bunlardan korkulacak bir şey yok ya. Allah'a kul olan, Allahu Teala'nın farz ibadetlerini yapan, Allah'a kulluk yapan, sünnet-i Resulullah'a ittiba edene ne zarar var ya? Dünya bir araya gelse zarar veremez ya. Dünya bir araya gelse Allahu Teala size hayır etme, hayır vermeyi murad etmişse onlara da mani olunamaz. Ne ya? Görüyorum herkes internetlerde böyle harala gürele falanca filanca hoca şunu yaparmış. İşte şuna tılsım yaparmış. Şu sıkıntınıza gel senin bilmem yıldıznamene bakayım. Gel senin şunlara. Ya bunların doğru söylediğini nereden biliyorsunuz ya? Nasıl itaat ediyorsunuz ya? Bunların, bunların psikolojik hastalık olduğunu bilmiyorsunuz. Ruhi hastalık olduğunu bilmiyorsunuz. Sihrin tesirinin ne olduğunu bilmiyorsunuz. Büyünün tesirinin ne olduğunu bilmiyorsunuz. Cinin musallatının ne olduğunu bilmiyorsunuz. Yaz. Ondan sonra Indira Gandhi. üç yüz lira, beş yüz lira, bin lira, iki bin lira, iki bin beş yüz lira, beş bin lira, on bin lira fix menü. Allah'a kulluğa gelince yok. Allah'a ibadete taate gelince yok. Birine zarar vereceksin, adam öldüremiyorsun, kesemiyorsun, bir şey yapamıyorsun. Bir hocaya git. Artık ona hoca demiyorum zaten. Ne oldu belli değil. Şarlatan, soytarı, büyücü. Sana yazsın olsun. Karı kocalar arasını ayırsın. Falanca filancayı sevmiş, onun gönlünü kendine celbetsin. Falan filan filan bir ton şey. Ya Allah'tan korkmuyor musunuz ya? Hepimiz öleceğiz, mahkemeye kübraya gideceğiz ya. Ve bunlardan medet umuyorsunuz. Şifadır elbette ki ama bunun ölçüsü bilinmediği müddetçe onun bunun maskarası olursunuz. Onun bunun para ağacı olursunuz.
Para ağacı. Trilyonluk servet sahibi yapar sizin yüzünden. Çünkü adam doğru mu söyledi? Yalan mı söyledi? Hakikat mi söyledi? Ya bu işlerle uğraşan insanlarda takva olması lazım. Namaz olması lazım. İbadet olması lazım. Allah'a kulluğunun kavi olması lazım. Bunlar olanın zaten buna ihtiyacı olmaz. Lan sana kırk yılın başında bir bela gelecekse, musibet gelecekse sen Allahu Teala'ya kulluk yapsan bu musibet sana gelmez ya. Sana gelmez ya. Ne yapıyorsunuz ben anlamıyorum ki şu dünyanın halinde ya. Ya Allah'ı unutmuşsunuz. Başka başka yollara tevessül ediyorsunuz ya. Gücü kudreti olmayan mahlukatlara güç kudret isnat ediyorsunuz. Allah var Allah. Kudreti yeten de kuvveti yeten de Allah. Siz kendi kulluklarınıza bakacaksınız. O kulluklar adam gibi olsun. Allah'ın izniyle hiçbir şey size zarar veremez ya. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e zarar verdi mi? Hazreti Musa'ya zarar verdi mi? Süleyman Aleyhisselam'a zarar verdi mi? Eyüp Aleyhisselam'a gelip şeytan musallat olduğu zarar verdi mi? Korunmak için bir şeyler yapılacak. Yine siz Allah'a korunması gereken farz ibadetlerinizi yapmayacaksınız. Namazınızı kılmayacaksınız. İbadetinizi yapmayacaksınız. Abdestsiz dolaşacaksınız. Sadaka vermeyeceksiniz. İyilik yapmayacaksınız. Yine sizi bulacak. Ondan sonra kapı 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 kendinize hoca arayacaksınız. O hoca faydalı olmadı, bu hocaya gidelim. Bu hoca faydalı olmadı, bu hocaya gidelim. Doğru söylüyor mu? Yalan söylüyor mu? Hakikat mi? Yanlış mı? Yok. İnanmayan bir şeylere sebep bulamadı ya. Bir şeylere sebep bulmak için bir şeylere sebep bulmak için kendini inandıracak. Ölüm var. Ölüm gelecek. Kim size Allah'a yapmış olduğunuz farz ibadetlerini niye yapmadığınız sorusundan alıkoyacak? O yazdıkları mı kurtaracak sizi? Ya da bir iyileştiniz, iki iyileştiniz, üç iyileştiniz ya sonrası? Bu dünya için mi yaratıldık biz? Bu dünyada rahat edelim mi diye yaratıldık? La rahate fid dünya. Dünyada rahat yok. Dünyada kolaylık yok. Sabah kalkıyorsunuz. Sabah namazı yok. Sabah namazı yok. yedi yirmi geçe güneş doğuyor. Sabah namazı yok. Bir ertesi günün işinde işimde ne yapacağım diye bütün gününüzü sabahleyin daha o ibadetinizi Allah'a kulluk yapmadan başlıyorsunuz. Öğlen yine. İlkindi yine. Akşam yine. Yat. Allah hesabına hiçbir şey yok. Gün devrediyor yine aynı. Gün devrediyor yine aynı.
Allahu Teala'nın size iyi muamele etmesini bekliyorsunuz, öyle mi? Bu işlerinizin ters gitmesini hiç Allahu Teala'ya ibadet yapmak konusunda hiç ona bağlamıyorsunuz. Bütün mülkün sahibine bağlamıyorsunuz. Patronunuza bağlıyorsunuz, bilmem neyinize bağlıyorsunuz. Çekininiz ödenmediğine, bilmem neyinizin ödenmediğinize bağlıyorsunuz, öyle mi? Yani bu kudrete sahip olan Allah değil, öyle mi? İnsanların kalpleri Rahman'ın parmakları arasındadır. Evirip çevirir. Dillerimiz söylüyor ama Allahu Teala'nın her şeye gücü yettiğini, rızkı verdiğini dilimize çok güzel söyleyebiliyoruz ama kalben iman etmek nerede? Yok. Amel nerede? Yok. Taat nerede? Yok. Ya Allah'tan korkun ya. Allah sizden pek çok şey mi istiyor ya? Çok şey mi istiyor Allah bizden ya? İslam'ın şartı beş ya. Allah'tan korkun ya. İslam'ın şartı beş. Kelime-i şehadet getirmek. Beş vakit namaz kılmak. Beş vakit namaz insanın ömründe beş dakika alır. Beş dakika ya. Hadi biraz daha abarttım, on dakikaya. on dakika çarpı beş elli dakika. elli dakikayı Allah vermekten utanıyorsunuz ya. Oruç. Ömrünüzde senenize bir kere giriyor otuz gün ya. Ama zayıflamak için perhiz yapıyorsunuz. Ömrünüzde bir ayınızı Allahu Teala'ya oruç vermekten imtina ediyorsunuz. Ama doktor size perhiz yapacaksın yoksa ölürsün dediği zaman karaciğerine bilmem ne ona çatır çatır yapıyorsunuz. Yahu zenginseniz hacca gitmeniz gerekiyor. Tatile oraya buraya gitmeye para buluyorsunuz. Zengin olan kişiye hac farz olduğu halde Allahu Teala'nın beytini tavaf etmeye gitmiyorsunuz. Zekat ya. Allah'tan korkun, zenginsiniz ya. Yetim, fakir, fukara sevindireceksiniz. Paranız var. Bilmem neyiniz var. İhtiyaç sahiplerini gözetmiyorsunuz ya. Yazıklar olsun. Allahu Teala'nın bunca nimet verdiği halde Allahu Teala'nın hakkını, Allahu Teala'nın hakkını Allah'a vermeyene Allah gadaplanacak. Biz bir sürü evliya menkıbelerinde görüyoruz. Binlerce kerametler oluyor. Yok aslanın sırtına binmiş, yok ayının sırtına binmiş, yok gökte uçmuş, yok bütün mahlukat ona itaat etmiş. Eder tabii. Çünkü o Allahu Teala'ya kul olmuş adam gibi Allahu Teala da bütün mahlukatı onun emrine vermiş. Ne yapmış? Emrine vermiş. Lan biz Adem'iz. Allah niye benim emrime vermiyor? Niye velilerin emrine verdi? O veli. Lan oğlum, onun veli olmasının bir önemi yok ya. O Allahu Teala'ya kulluk yaptığı için Allah ona öyle bir imkan verdi ya. Sen de Allahu Teala'ya adam gibi kulluk et. Allah seni mahlukatına musahhar kılsın. Yani onu yönetmeye, onu onu almaya, onu toplamaya imkan tanısın.
Ne yapsın? Onu tanımaya imkan tanısın. Tamam. Ne yapacaksın? Onu tanımaya imkan versin sana. Onu yapmayınca başımıza ne oluyor? Sıkıntı oluyor. Problem oluyor. Şifayı Allah'ın kapısında arayın. Şu kainat eczanesinde, şu Kur'an eczanesinde, şu sünnet eczanesinde insanın şifa bulacağı her bir ilaç var. Ehillerinden adam gibi olanlardan gidin, işi adam gibi öğrenin. Ehli olmayan şarlatanların eline oyuncak olmayın. Denize düştüm, yılana sarıldım yapmayın. Allah'a kul olana Allah yeter. Allah yeter. Yapmayın Allah'ın dışında. Allahu Teala dilemediği müddetçe hiçbir şey insana zarar vermez. Hiçbir şeyde fayda vermez. Yine Allahu Teala'nın kaderinden kaderine kaçmak. Hastalandığın zaman şifa aramak var. Feyza marattu fehuve yeşfeyn. Ben hastalandığımda bana şifa verecek olan Allah'tır. Sebepleri doğru kullanmak, ehillerinden öğrenmek, ehillerine müracaat etmek gerekir. Ama her şeyden evvel Allahu Teala'ya adam gibi kulluk etmek gerekir. En azından beş İslam'ın şartını yapmak gerekir. Hiçbir şey yapamıyorsanız, zeki, zenginseniz, bilmem neyseniz, hadi bütün şartları beş vakit yapacaksınız. Hac, zekat, tamam bunlar zenginin şartı. Oruç ve namaz kalıyor geriye. Hadi oruç da hastaysan, ya bir namaz kıl Allah aşkına ya. Bir beş dakikanı, bir on dakikanı Allah'a ver ya. Allah hak etmiyor mu ya? Bunca verdiği nimete karşı. İnsan öteki tarafa geçtiği zaman ilk geçeceği menzil namaz. Onu geçen diğerlerini geçer. Korunmak isteyen namaza sarılsın. Korunmak isteyen Kur'an'a sarılsın. Ehlini bulsun, ehlinden istifade etsin. Lillahi Teala Fatiha.